Yunanistan'ın Makedonya sınırındaki İdomeni bölgesini ziyaret eden Yunan Vali Apostolos Çitzikostas, büyük bir insani trajedinin yaşandığı sınır bölgesinde acil durum ilan edilmesi için hükümete çağrıda bulundu. İdomeni'de bulunan kamplarda on üç ila on dört bin sığınmacının mahsur kaldığını belirten Çitzikostas, durumu büyük bir insanlık krizi olarak değerlendirdi.
The leaders of the Republic to open immediately the borders.
Makedonya sınırlarını açmalıdır.
Uh, and the European Union needs uh, to implement severe actions against the countries that are closing borders today.
Avrupa Birliği de sınırlarını kapatan ülkelere karşı sert önlemler almalıdır. Her gün yaklaşık bin sığınmacı Yunanistan'daki İdomeni bölgesine geliyor. Buna karşın Makedonya'ya günde sadece üç yüz sığınmacının geçiş yapmasına izin veriliyor.
عبرنا بصعوبة ج...
Büyük zorluklarla buraya gelmeyi başardık.
صعوبة جدا قاسية.
Yolda her şeyimiz bizden alındı.
وانسرقنا.
Eşyalarımız çalındı, pasaportlarımız bile yok. Sığınmacılar uzun ve zorlu yolculuktan sonra sınırda bekletilmelerine karşı öfkeli. Bir başka Suriyeli sığınmacı ise eğer bilseydim buraya kesinlikle gelmezdim dedi. İdomeni bölgesinde faaliyet gösteren Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü ise İdomeni'deki kampın en kalabalık günlerini yaşadığını belirterek sığınmacı sayısının giderek artmasından endişe duyduklarını, sağlık hizmetlerinin verilmesinde sorunlar yaşandığına dikkat çekti.